Ankapark dosyasında biz bunları anlattık. O gün bir troll çalışması başlattılar. Önce ben kendimi Twitter'da 7000 bot hesap üzerinden yapılmış bir etiket çalışmasında buldum. Birdenbire sabah bir uyandım. Adım Twitter'da Trend Topic'ti. Bunu yapmak çok kolay. Hatta bir gün canlı yayında yapalım biz bunu. Ben şöyle 300-500 TL bir bütçe ayırayım ve Twitter'da nasıl trend topic olabiliyoruz? Ama bunun için bir küçük troll veya da sosyal medya ajansıyla bir küçük anlaşma yapmam lazım. Çünkü yeteri sayıda sosyal medya hesabını satın aldığınız zaman, ki onların böyle bir şeye ihtiyacı yok. Zaten onların böyle ajansları var ve çok büyük yapılardan bahsediyoruz. Sadece Twitter'da değil, bütün sosyal medya üzerinde örgütlenmiş bir yapıdan bahsediyoruz. Bunu defalarca yayınlarımızda da anlattık. Halktv.com.tr'de meslektaşım Seyhan Avşar en son bir aktrol dosyası açtı biliyorsunuz ve orada insanlar zaten troll olarak geçmişte çalışmış olan insanlar bu meseleyi anlatıyorlar. Nasıl bir mesai yaptıklarını anlatıyorlar. Biz de yayınlarımızda bunu anlattık. Bunlardan biri Mehmetcan Biber'le yaptığımız yayınımızdır. Onun fotoğrafını göndermiştim Efe sana. Mehmetcan Biber'i takip edin lütfen. O çünkü günlük olarak trollerin ve fake hesapların, yani sahte hesapların üzerinden nasıl böyle etiket çalışmaları yapıldığını anlatıyor. Evet, Mehmetcan Biber tam olarak da bu yayınımız 6 ay önce biz bunu yapmıştık. Ve Mehmetcan tek tek bu bot hesapları da deşifre ediyor. Kendi sosyal medya hesabında. Yani izleyicilerimiz aslında bizi iyi takip edenler bunu biliyorlar. Yapacağım fakada. Bir canlı yayın açacağım burada ve kendimi ve hepimizi Twitter'da trend topic yapacağım. Bakın nasıl yapıldığını da göreceksiniz. Şimdi bu yayında Mehmetcan nasıl kullanıldığını anlatıyor. Benim Twitter'ımın ayarları şöyle: sahte hesaplar, spam hesaplar ve troll botları tarafından yönetilen hesapları ben sessize aldım. O yüzden sabah uyandığımda bana gelen mentionlarda, yani bana yapılan yorumlarda ben hiçbir şey görmedim. Çünkü bu hesapların çoğu zaten ya sahte ya spam ya da bir örgüt tarafından yönetilen hesaplar. Bir kişi yok yani. İnsanlar oturuyorlar bir bilgisayarın başında, aynı anda 20 hesap önlerinde. Mehmetcan'ın mesela şu anda bir tweetini ekrana getirebilirsem, Mehmetcan her gün bu analizleri yapıyor. Ve hangi sosyal medya kişilerinin bunları yaptığını anlatıyor. Alp Akış'ın bununla ilgili bir raporu var. Hatırlayın, CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu nasıl troll ajanslarının etiket çalışması yaptığını sahte hesaplarla bütün sosyal medyalarda, sadece Twitter'da değil, Facebook'ta, TikTok'ta, YouTube'da, Twitter'da, her yerde nasıl bir troll örgütüyle insanların kafasını karıştırdığını anlatıyor. Şimdi Bu biliniyor zaten. Yani ve Melih Gökçek'in elinde böyle bir yapı olduğu çok çok iyi biliniyor. En güçlü yapılardan biri Melih Gökçek'in elindeki yapı. O raporda da var zaten. CHP'nin de açıkladığı, Alp Akış'ın yazdığı, yurt dışında bir üniversitenin raporu bu. Galiba Stanford olabilir. O raporda da tek tek medya adamı, son laik bükücü vesaire vesaire bütün o isimleri görebilirsiniz Twitter üzerinde. Şimdi biz bu Ankapark yayınını yaptık. Ne yapmışlar? O Ankapark yayını öne çıkmasın diye, gündemde olmasın ve izlenmesin diye, Twitter'daki etiketler arasına girmesin diye derhal bir çalışma yapmışlar. Onun yerine benim o yayından T3 gün önce yaptığım bir yayın içinden bir cümlemi almışlar ve birdenbire bana bir sosyal medya linç kampanyası başlattılar. Biliyor musunuz? Başarılı olamadılar. Neden başarılı olamadıklarını anlatacağım ama başarılı oldukları bir alan var, onu da anlatacağım. Ben o gün sabah uyandım bunun şokuyla, anlamaya çalıştım. Ya artık deşifre ettik bunu. Tam aynı saatlerde ev telefonum çaldı. Gittim açtım. Beni ev telefonundan kimse aramaz. Çünkü yani benim yani ne bileyim cep telefonum var ve bana ulaşmak isteyen herkes bana ulaşır zaten. Bir adam, ben Emniyet Genel Müdür Yardımcısı Komiser bilmem kim. Memnun oldum beyefendi. Benim adımı şimdi bilgisayara yazın bakalım Google'a. Ben o kişiymişim. Ben o kişi miymişim? Dedim ki beyefendi siz bana Emniyet Genel Müdür Yardımcısı olduğunu söylüyorsunuz. Cevap bilmem kim. Tamam diyorum ben de, buyurun evet konu nedir? Yazsanıza bilgisayar ekranına. Şimdi beni bir sayfaya yönlendirmeye çalışıyor. Aynen böyle yaptılar biliyorsunuz değil mi FETÖ'cülerde? Mesela sahte linklere, attachment dediğimiz eklere, meslektaşlarımızın tıklamasını sağladılar. Sahte CD'ler ürettiler, sahte belgeler ürettiler ve siz o linklere, o eklere tıkladığınız anda kendinizi bir virüs ortamında Instagram üzerinden mesela korsanların ele geçirdiği hesaplarınız vardır belki ya da çevrenizde duymuşsunuzdur. Size bir mesaj geliyor. Merhaba ben telif hakkı bilmem nesi. İşte efendim hakkınızda şikayet var. Çıplak fotoğraflarınız internete düşmüş. Şurayı tıklayarak bunları temizleyebilirsiniz. Yanılıp tıklayanlar kendilerini korsanların ve hackerların elinde buluyorlar. Şimdi biz artık yani deyim yerindeyse 20 yıldır bunlarla yaşadığımız için dedim ki beyefendi derdiniz ne, siz onu anlatın. Dedi ki ben senin bilmem nerene koyayım dedi, telefonu kapat. Hayda. Şimdi o telefon bitti. Bu sefer cep telefonu çaldı. Cep telefonunda 0850'li bir hat arıyor. 0850 hattı açtım. Efendim, genellikle hoparlörde açıyorum bu çeşit şeyleri. Tanımadığım numaraları da zaten açmam. Açtım telefonu. Hayata hoş geldiniz, mutluluk hattına hoş geldiniz. Hayda. Direkt kapattım, engelledim. Hayata hoş geldiniz, mutluluk hattı ne ya 0850. Pat bu sefer 0542'li bir numaraydı. Hepsi kayıtlı ekranımda. Silmiyorum ben bunları.
Açtım. Dedi ki az önce dedi sizi 800'lü bir hattan aradık. Siz bize engelleme verdiniz. Dedim istemiyorum kardeşim hayata hoş geldiniz hattını ben. Siz kimsiniz bilmem ne, bir küfür de o. Onun üzerine pat, onu da kapattım, onu da engelledim. O bitti. Instagram DM'i açtım. Dedim ki acaba orada ne oluyor? Instagram DM'i bir açtım. İşte bu size anlattığım, yok öyle işte efendim çıplak fotoğraflarınız var, yok telif hakkını ihlal ettiniz. Hepsini engelledim o hesapların. Medya kutuma girdim, e-posta adresime. Twitter şifre sıfırlama isteği. Bir de böyle bir şey gönderiyorlar. Bunların tamamı sahte hesaplar üzerinden gelen sahte linkler. Sizin bir linki tıklamanızı ve sizin hesabınızı ele geçirmeye çalışıyorlar. Yapmaya çalıştıkları bu. Onların da tamamını sildim. Sonra açtım. Dedim ki ya acaba TikTok'ta ne oluyor? Şimdi o görüntüleri ekranlarınıza getireceğim. Ankapark dosyasını yayınladığımız günden sonra biz TikTok'a yeni girmiş bir ekibiz ve bizim 10.200 kadar takipçimiz vardı TikTok'ta. Ve özellikle tarım belgeselimiz çok izleniyordu. Bunların büyük hali varsa önce onları verelim, sonra bunu verelim Efe, bunu anlatalım. Veriyorum zaten. Hiç endişeniz olmasın, veriyorum. Şimdi bakın Twitter'da bunu büyütürsem bizim ne kadar izlenme aldığımızı görebilirsiniz. Üst sırada bakın 242.400K izlenmiş tarım belgesellerimiz. Onun yanında 502.400K izlenmiş. Onun yanında 432.200K izlenmiş. Peki Ankapark videolarımız ne kadar izlenmiş? Bakın Ankapark videosu 1500 izlenmiş. Sonra gene İlhan İrem'le ilgili bir şey paylaşmışız. 75 izlenmiş. Bunun olması ihtimali yok. Efe'yi aradım. Dedim ki Efe, bizim takipçilerimize ne oldu TikTok'ta? Bir anda 300 kişi gitti TikTok'tan ve bir anda izlenmeler bu hale geldi. Efe dedi ki Özlem Hanım şöyle yapıyorlar. Şimdi bu kişiler beni arayan, tehdit eden, bana işte sahte linkler atan, ekler atan, e-postama, Twitter'da sahte etiket çalışması yapan, bütün televizyon ekranlarında bana saldıran bu yapı aynı zamanda TikTok'ta da şöyle bir örgütlenme modelleri var. TikTok yönetimine yazmaya başlıyorlar. Böyle bir hesap yok, böyle bir insan yok, bu kişi sahtedir, bu kişi spamdır. Buna sosyal medyada spam yemek deniyor. Ve bunun üzerine Twitter sizin izlenmelerinizi askıya alıyor ve durduruyor. Bizim hesabımızın da başına o geldi şu anda TikTok'ta. TikTok'ta da yükselmemizi istemiyorlar. Yani özetle şunu yapıyorlar. Etki alanımızı kısıtlamak, izleyicilerin bize güvenmesini, İzleyicilerin bizim yayınlarımızı izlemesini, yaymasını, bize katkı sağlamasını engellemek için her türlü çirkin, rezil, iğrenç yönteme başvuruyorlar. Bunun için ellerinde paraları var, bunun için ellerinde cahil cühela bir insan kaynakları var. Ben inanıyorum ki bana o gün telefonda bilmem neyine koyayım diye telefonu yüzüme kapatan adamla ben karşı karşıya otursam. Desem ki kardeşim ya, ben 52 yaşında şu kadar senedir mesleğini yapmaya çalışan bir kadın gazeteciyim. Sen bana bu lafı niye ettin desem ben inanıyorum ki böyle oturur karşımda. Bunlar ne yaptıklarının farkında da değiller. Öyle tipler. Ama bunları yöneten karanlık bir akıl var. O akıl Ankapark'a 801 milyon doları Ankaralıların gömen akıl. Bu gerçekler ortaya çıkmasın diye ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Şimdi ben bunu anlattım ya. İnanın yarın öbür gün bakalım başımıza neler gelecek. Bekleyelim görelim. Bakalım başımıza neler gelecek.